Çekim arası sohbetlerinde Alaf'la beraberiz. Yanımızda Serkan var. Serkan Das değil Daş bu arada.
Taş.
Arkadaşlar çekim arası sohbetlerinde bir çekiliş yaptık Alaf'la beraber ve kazanan arkadaş Serkan oldu. Serkan Erciyes'te Kayseri'den geliyor.
Evet.
Asıl İzmitli. Nasılsın Serkan?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Heyecanlı mısın?
<laughs> Yo.
Bu kadar büyük bir adamla antrenman yapmaya hazır mısın?
Kendimi zargan olmama rağmen daha da ufak hissettim. <laughs>
Evet, Serkan da bugün güzel hissederek doğaçlama bir kol antrenmanı yapacağız. Serkan'la zaten önceden tanışmışız bu arada. Kocaeli'de, İzmit'te yanıma gelmiş.
Evet.
Kendisi Kayseri'den bizim için gelmiş sağ olsun. Serkan'a bugün güzel naçizane bir form analiz.
Form analizi yapalım.
Form analiz gelmeli abi.
En sonunda form analiz.
Form analizsiz olmaz.
Antrenman sonu yapalım.
O kadar yol gelmiş, form analiz yaparız mecbur.
Arkadaşlar Mücahit Kulağın M K Fight Club'ındayız. Arkamızda görüyorsunuz Berkay e, lapa yapıyor. Belki ufaktan size belki vuruş falan da gösteririz. İster misiniz antrenman sonunda?
Olur abi, yani ben denemek isterim vuruş.
Tamam. Çünkü burası hani dövüş kulübü ve belki buraya gelmişken birkaç bir şey gösteririz. Teşekkür ederim bu arada geldiğin için.
Sağ ol abi, ben teşekkür ederim.
Söyleyeceğin son söz yoksa artık Serkan'la ikinize bırakacağım.
Artık Serkan'la biz ee, oynamaya başladık.
Ben e, Göktuğ hocama kendimi emanet ediyorum.
<laughs> Yani çok çok sert bir şey olmayacak.
Etim de senin, kemiğin de senin. <laughs> Tamam.
Böyle takılırız kafamıza göre. Keyif alsın, keyif al yeter.
Kolumu hissetmek istemiyorum ama.
Tabii.
Kollarımı iptal etmek istiyorum.
Ben de.
O zaman ısınmayla başlıyorsunuz.
Tabii abi, aynen.
Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar, haydi.
Bir alalım.
Serkancığım.
Bir şey söyleyeceğim, bu yirmi kilo mu?
Bugün Serkan'ı sakatlayacağız abi.
Adamı sakatlayıp gönderirsin, ben sana söyleyeyim.
dört yüz elli bin izlenme.
Ben bir
Serkan sensin. Heh, güzel.
adamın
Ama artık şey söz sırası sizin.
benim bacaklarım kadar.
Güzel gözüküyor değil mi?
Senden pampa aldı abi, çıkardı.
Evet Serkan iyiymiş yalnız ha.
Serkan hızlı ısınanlardan.
Evet güzel. Damar damar. Serkan diyetini bozmuyorsun herhalde, belli oluyor. Bilerek konuşturuyor ki idmanı çıkaramasın diye.
Abi o zorluğu da ekliyorum anladın mı?
Evet. Yağ yakın fazla olsun.
Parkur gibi. Bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi pump aldıkça vücut alafın kollar büyümeye başladı.
Büyüdükçe de sıyırıyoruz abi.
Aynen öyle. Büyüdükçe sıyırıyor.
Ufak olan kolları yavaş yavaş.
Seni çektiğimden beri çok büyümüşsün.
Abi valla bana uzun zamandır büyümüşsün diyen tek kişi sensin o kadar.
İki ay, üç ay. Kaç ay oldu görüşmeyeli? Üç ay mı? İki ay mı?
Bir ay falan oldu mu?
Bir aydan fazla oldu ya. Ocak yirmi. Şubat. Yani senden sonra Sami'yi çektim.
Çek.
İki aya yakındır.
Abi ona, ona, <laughs> ona yardım et.
Sen tabii güzel kızlardan, güzel güzel kızlardan sonra böyle şeyler görmeye alışkın değilsin.
Nereden geldin çekime bunları çekme?
Damarlar otoban gibi. Damarlar gitgide otoban gibi olmaya başladı.
Bu pump'ın verdiği his nasıl bir şey?
Yok. Pump'ın verdiği his abi Arnold'un tabiri. <laughs> Güzel bir his. Ya ben ben ama çok pump olamıyorum abi.
Çok güzel bir his değil mi?
Ya.
Gerçekten yok yok ben gerçekten.
Niye?
Ya.
Bende öyle bir sıkıntı var abi. Ben yani ona alıştım. Özellikle şu son büyüdüğüm dönemde çok böyle yırtılacakmış gibi pump olamıyorum.
Ne kadar çok yüksek karb alırsan o kadar iyi pump olursun değil mi?
Ya şöyle abi. O yüzde elli, yüzde altmışından sonra falan çok şey bir fark yok. Yani beslenmenin yüzde altmış karbonhidrat ya.
Evet.
Sen onu seksene de çeksen aldığın pump çok değişmiyor.
Ama karbonhidratı yetersiz alırsan pump'ın çok az olur.
Tabii. Ya yüzde özellikle yüzde otuzun altına düşersen çok sıkıntı yaşıyorsun. Yok.
Oğlum zaten beş tane hareket var, seç bir şey.
Kol idmanında
Barla yap. Bak arkanda bar var.
Bu kolları nasıl bacağım kadar <laughs> yaptın?
onu onu sonra konuşuruz.
Bunu tamam mı? Berkay tamam mısın?
Şey, onu
Yapma ya. Evet. Alaf başladı.
Okey.
Güzel.
O açıyı yakaladım. yirmi beş derecelik bir açı var orada.
Güzel. Alaf iyice pump olsun. Hı?
Güzel.
Burada, burada güzel çıkar.
gel. Aa Serdar. Aa, yavaş.
Bravo Serkan.
Arttırırım.
Gördüm ve artırıyorum diyorsun.
yetmiş kilo olması dışında bir problem.
Evet. Kaç kilosun?
Ben yetmiş altı kiloyum şu an.
Normal yani.
Ama sen daha fazla duruyorsun.
Efendim?
Daha fazla duruyorsun.
Yok hocam ya. Ben bir ara şey sekseni falan gördüm. Ondan sonra bir düşüş yetmiş altı.
doksan yapalım seni.
Yapalım. seksen beş yapalım daha güzel olur.
Hemen, hemen üç aylık Team Alaf paketine seni dahil edelim.
Evet arkadaşlar, şurada bir yerde olan linke tıklayarak şuraya kartlara koyacağız.
Evet, linke tıklayarak satın alabilirsiniz. Serkan'ın değişimini görmek için.
Buyurun hocam.
Serkan sen üç ay sonra bir daha gel. Güzel idman, güzel beslenme yap. üç ay sonra bir daha çekelim.
Seni Kayseri pastırmasıyla büyüteceğim.
Ama harbiden değiş gel yani.
Efendim?
Harbiden değiş gel üç ay sonra.
Tamam, anlaştık.
Tamam mı?
Söz veriyorum.
Tamam arkadaşlar. Serkan üç ay sonra veya zaman belirtmeyelim.
altı altı yedi kilo, hatta sekiz on kilo alacağım ben. Tamam.
Arkadaşlar Serkan bundan üç ay sonra sekiz kilo almış olarak gelecek.
Bundan sonra takla atamayayım yani. Ne olacak yani? seksen kilo adam takla atamıyorum.
Hadi bakalım.
Ben ne atarım, ne olacak?
Kendiliğinden o çıkar. Hadi. Hızla biraz.
Of, kafa attım bak.
Hızla biraz.
Önemli ıhlamanın yeri var. Onun bir yeri var.
Onu öğreneceğim.
O sana söyler.
Öğreneceğim. İlerleyen setlerde onu yakalayacağım.
Vücudun sana söyler.
Evet, kaç oldu? üç mü oldu?
İki oldu ya.
Yok abi üç.
iki oldu.
Ya üç olsun dersen üç olsun.
Yok.
<laughs>
Skop sizde.
Benim branşım farklı olduğu için.
Arkadaşlar Yasin Arduş'la beraberiz. Burası M K Fight Club. Yasin de buranın dövüşçülerinden birisi.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Merhaba merhaba.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Normalde yorulursun anasını satayım. Hiç yorulmadım bugün.
Bugün sana özel antrenman.
Amerika'dan geldi arkadaşımız, boksör.
Evet.
Yalnız e, şeyler konuşuyor reisler.
Ayağımın tozuyla
Reisler.
Eldivenler evet, evet. Özel özel yapım.
sponsor Reyes.
Özel yapım.
Sponsorumuz Reyes.
Zengin işi yani.
Evet, bu arkadaş da Meksika'dan geldi aramıza.
Aha. Evet, Yavuz geldi.
Guadalajara'dan.
Yavuz da Guadalajara'dan geldi. <laughs> Ne yapıyorsun? İdman ama.
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun? İdman evet.
Vallahi ne yapayım işte. İdman şey, e, alaf geldi falan. Bir şeyler çekiyoruz. Yasin bize izin vermiyor.
Çekiyorsunuz abi.
Çekiyoruz ama çok ses çıkar. Hayvan gibi ses çıkartıyorsunuz yani.
Abi çok sert vuruyor adam. Ne yapayım ben de?
Gaza geldi bence.
Body shotlarım çok iyi.
Yapma gözünü seveyim body shot body shot.
Ellerim falan da.
Buna biraz tekme çalışır da yorulsun. Evet. Üçüncü sete girdik. İyi pump oldun ha. Bakayım.
Vallahi tuz da almadık öyle ama. O Haribo'ydu değil mi?
Serkancığım, onu ben düşündüm, onu ben ben sana yedirdiğim her şeyin bir faydası var.
Bunun sırrı Haribo'ydu değil mi? Ha bir şey yiyeceksin idman önce. Alaf'ın elinden yiyeceksin.
Ben ne veriyorsam ye. Sorgulama.
İyi oldun ha.
Ağırlık düşürmüşsün.
Kaç oldu kolların? kırk altı var mı?
elli falan abi.
elli oldu mu?
Yani pumplı elli bir falan.
Hayır. O soğuğu.
Soğuk kırk sekiz falan da var. Serkan. Biceps genetiği var.
Önemli. Serdar Hoca negatif canım.
Bravo Serkan.
Evet, önemli.
Daha
Mücadeleci bir arkadaş. Mücadeleci çok belli yani. Bırakmıyorsun. Acıda dahi bırakmıyorsun.
Estağfurullah.
Mücadeleyi seviyorsun. Dibini görüyorsun.
Pes edene ekmek yok.
Şey bir adamsın yani. Ee,
Evet.
Ha, Alaf tişörtü çıkartmadı bu arada. Altında atlet var arkadaşlar. En son en son şimdi çıkartma.
Ben daha fazla devam etmek istemiyorum.
Ya.
Abi ya çıkartıldım bizi.
Arkadaşlar Alaf tişörtü çıkartınca antrenman biter. Arkadaşlar hızlı büyümeden dolayı yırtıkları görüyorsunuz değil mi? Omzunda ve sırtında.
Haftada beş kilo kas koyan adam böyle olur arkadaşlar.
Ondan onlar hızlı büyümeden dolayı.
Hızlı büyüme ya.
Omuz başlarında.
Ledler zaten paramparça olmuş.
Hocam half rep'ler böyle etkili oluyor diyorlar, o doğru mu?
Onun da yeri var. Onun da yeri var.
Tamam. Bunları antrenmandan sonra
Bravo, bravo. Çok iyi.
başka bir boyut ya.
Güzel, çok iyi.
Hadi sonra senin en sevdiğin harekete geçeceğiz.
Bitir.
Çok korkuyorum makineyi sen yıkacaksın diye.
Serkancığım.
Evet. Göktuğ'cum buyurunuz.
Hammer curl. Hammer curl. Biraz dinlen ama.
Aynen bir.
Biceps'in son hareketi. Ee, <laughs> strese girdi. Hammer curl. Ee, ondan sonra triceps'e geçeceğiz. Evet. Genel bir biceps hakkında bir yorum al.
Şu an yok.
Çok güzel.
Bana istediğimi vermiş olmanız beni çok müteşekkir etti.
Şimdi biceps'in şuradaki brachialis. Sen daha iyi bilirsin.
Mükemmel.
<laughs> Brachialis başarısı.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Oh. Evet hadi. Ama hafif sana bu arada. Zorla hadi. Hadi son bir. Hadi. Tamam. Adamsın. Sağ kolun bir tekrar az.
Evet.
Küçük kaldı. Küçük kaldı.
Çünkü bak neden?
Öyle, öyle bir şey yok. Bir kolun küçük kaldı.
O zaman
Allah'ım. Kendime bela okuyacağım aklıma gelmez.
bir tek e, demotive oluyorum böyle sensete girerken ama kendim iyi bilmiyorum, gelişiyorum.
Niye saçmalama ya? Motive ol diye buradayım Serkancığım ben yani.
Motive ol diye de şimdi yani bir insanın biceps çalışırken göğsü omzu paslanmaz.
Ha, gerek, gerekli bedelleri ödersen sen de böyle olabilirsin.
Aa, ne kabul eder hocam?
Evet, biceps bitirdik. Şimdi arka kola geçeceğiz. İlk hareket her zamanki gibi push down. Push down'dan sonra da gene nabza göre bir şerbeti veririz.
Evet, triceps push, triceps push down'la başladık.
Bunun, bu adamın yaptığı iş sanat ya. Kütle sanat.
Bir sanatçı denebilir mi bana yani Serkancığım?
Kesinlikle bence sen ee, bu neydi o ya? Rönesans sanatçıları yani yanında halt yemiş diyebiliriz. Kaç tekrar yapıyorum hocam?
Isınma bu.
Kaç tekrar yapalım? Isınalım.
Isın, ısınana kadar yapacaksın. Adele sana söyler. Sen Adele dinle, dinle, Adele'yi dinle. <laughs>
Adele.
Serkan da karbon monoksit birikimi hakim. Push, push down mıydı lan?
Push down hareketin adı mı?
Yok, sizin yaptığınız neydi? One, one hand, one hand handstand.
Handstand. One hand yapamıyorum da çift hand yapabiliyorum.
Onlar bayağı senin trisepsini geliştirmiş herhalde.
Ya belki ondan hemen bir tane ne yapalım mesela hocam?
Hemen bir yapsana. Bir tane yap ya. Bir tane yap.
Amuda mı kalkalım?
En, yapabildiğin en iyi şeyi yap.
Şu an adresi yorgundur, adamı da öldürme.
Abi şaşırtıyorum Adele'yi ki büyüsün. Şimdi şaşıracak Adele.
Oo Serkan. Serkan sen de bunlarda varsın yani.
Serkan sektörde sektörde adı olan bir. <laughs>
Helal.
Evet.
Me- Mecidiyeköy takla.
Allah bravo.
Yanına
Biraz sonra da muscle up, muscle up yaparsın biraz sonra.
şu an kollarımın imkanı yok, muscle up
Ha.
Muscle up yapamaz mısın?
yapacak gücüm yok. üç set biceps yaptık.
Bunu bayağı yap. Mesela biz Barış'la çalışıyoruz ya, Barış ne yapıyor biliyor musun?
<laughs>
Mesela bench yapıyor, bench'ten sonra ya da ne yaparsa yapsın gidiyor mesela handstand yapıyor. Gidiyor hemen handstand yapıyor.
O artık ama onun için yürümek gibi bir şey olmuş yani.
Evet, onun için o zaten çok ileri seviyede.
O yıllardır yapıyor bunu.
Senin daha zaten bir senen olmuş.
Bir buçuk sene falan oldu bu.
Peki sence devam edecek misin?
Ben etmek istiyorum ya. Keyif alıyorum bundan.
Ama çok sakatlık riski olan bir spor.
Sakatlandım, çok sakatlandım. Özellikle bu handstand'de çalışırken bildiğin kupa tutamadığım günler oldu yani.
Niye?
Bileklerim sakatladım. Bir bardak su içemez hale gelmiştim. <laughs> Ağzıma pipetle veriyorlar.
Serkan atamadın olur mu ya? Son anda ama çok iyi yani.
Bunu saymıyorum. Ben bir tane daha atar, atarım size.
Bitsin en son ne istiyorsan yaparsın.
Sonuna doğru aynen. Yaparız onu. Bir de arkadaşlar şeyde <laughs> Göktuğ yanına gidince de takla falan da atarsın sen şimdi. <laughs> Ben atmazsam olmaz.
Yani.
Biz alışırız, sıkıntı yok.
Evet, Barış abiden alışmışsınız zaten.
Bravo Serkan.
Serkan bravo. Bak. Burada. Son üç tekrarda. Son üç tekrarda hızla.
beş yapayım ya.
Tamam. Zamanı geldi. Açtı oyunu. Adele şu an
Va.
büyüdü. Bu setten sonra büyüdü Adele.
Atmalı yapalım mı hocam?
Son set mi bu?
Yok abi.
Kaç oldu?
Daha birinci set yaptık.
Aa, birinci set bir tane ısındın, evet.
Isındık onu ya.
Devam.
Neydi, bir tane vardı ya.
Ee, şimdi arkadaşlar Skull Crusher'a geçtik. Güzelce uzanacağız. Önce uzanmak önemli. Ondan sonra <laughs> ondan sonra
Koltuğu biraz sıkacağız.
Oh.
Hadi
Hadi. Şimdi başlıyoruz. Tekme atacağız şimdi. Koş.
Hocam bir formumu bakma şansınız var mı?
Bak. Biraz daha gel bak, dipte dibe geldin ya bak şimdi. Burada biraz gerdirebilirsin şöyle. Anladın mı demek istediğimi?
Şu mu?
Evet, şimdi diğer ayak.
Hah.
Şimdi tam ters ayak.
Bas.
Hangisiyle yaptın?
Kaç tekrar hocam?
on iki.
Çıktığı kadar.
Allah ne verdi?
on iki. Böyle yapmana gerek yok ya. Ha?
Hadi yap.
Ha?
Yaparsın. Hadi.
Hissediyor musun?
Tek ayak.
Anasının gözü gibi.
Evet. Evet evet, sol ayak. Evet, zıpla.
Oh.
Bravo Serkan.
Serkan.
İşte olması için uğraşıyoruz şu an, değil mi?
Sen bu işi bitirmişsin kafanda bu arada.
Olursa onu öğreteceğim.
Kovalayıcı bir adamsın. Tırmalıyor yani. Fark ettin mi?
Evet oldu, gel buraya, kalk kalk kalk. Tamam, çok başarılı. Kalk kalk, on numara, gel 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 gel. Hadi beş tane sağ, beş tane sol, başla. Başla. Bir, iki, daha sert. Üç, dört, nefesinle. Beş, buraya beş, bas, buraya beş. İki, kayma, iki.
Evet. Bu bana ısınma oldu. Hafif bir Özür dilerim.
Koş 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 koş. Bir, iki, üç, dört, beş, son kez. Altı. Şimdi çık buraya altı. Bas. Hadi. Bas. Dört. Bas. Beş. Bas. Hadi. Altı. Koş koş koş.
Bir daha yetişmiyor mu?
Ey.
Evet. Tek ayak. Hadi. Kontrol.
Hadi.
Evet. Çok iyi.
Bravo.
Bu da ağır geldi ama.
Evet. O da olur.
Arası yok.
Hadi.
Beşer beşer.
Yedi. Sekiz. Son kez. Dokuz. Koş. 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 Ama onda bitiyor. Zaman daha yok. Yerde hareketler ondan sonra. Koş. Koş, bitiyor. Daha yok. O gün beşini çıkarma. Yeter.
Adımızı çekme. Eşit eşit olun.
Şimdi hop. Gel. Kalk. Kalk.
Bir de triceps alayım. Hop.
Hadi.
Bum. Kalk.
Beraber. Zıplıyorum. Bir. Hadi gel. Hadi.
Gel bir tane daha, iki tane daha, iki tane daha.
Zıpla.
Bak.
Olmadı.
Yüzüme falan düşecek.
Bravo, hadi.
Hadi son sete gir sonra hava.
Son. Bunu uzattınız zaten.
Evet. Bir daha.
Üç yaptım.
Halat'a geç.
Ben başladım.
Üç yapmadın. sekiz yüz altmış sekiz sekiz altı. Yok. sekiz yüz yok da.
Bravo Serkan.
Hadi Serkan. sekiz yüz altmış sekiz yüz Daha zorlanmasın, zorlanmasın.
Altı. Bas. Yedi. Bas.
Hadi Serkan.
Sekiz.
Arada dinlendim diye.
<laughs> Bunda farklı bir teknik kullanacağız. Drop set yapacağız.
Harika. Bayılırım drop setlere.
Halk arasında finisher adıyla geçer.
Finisher.
Bitirici anlamında. Şimdi aldım. Tak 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 düzgün yaptık ya strict formda. Sonra geriye gideceğiz. Böyle böyle.
Açık dirsek. Tamam.
Yok yani dik açmayacaksın.
Hafif önde.
Tamam mı? Sonra düşüreceğiz. Yine aynı şekilde. İlk başta düzgün başlayacağız.
Sonra tekrardan öne.
Sonra böyle, tamam mı?
üç sette fail droplu mu?
Aynen.
Tamam.
Son hareketin verdiği bir yorgunluk hakim.
Şu ses beni çok korkutuyor bugün de.
Orada elini çarptım orada.
Ben bir şey
Şimdi aynen öne açma, açma. Biraz daha ileri git.
İleri buraya.
Yok biraz ileri git. Çok geri gittin anlamında yani.
Serkan helal be, iyi idman yaptın ha.
Aynen öyle.
Kollarım harbi hissetmiyorum şu an kelimenin tam anlamıyla. Şuradan itibaren yok, bilekler, forearmlar falan.
İptal. Ona mix yaptım, karıştırdım biraz.
Karıştı var mı?
Antrenman açıklamasını bitince yapacağım.
Bu arada izleyenlere sesleniyorum. Buraya gelebilmemin tek sebebi Alaf, Alaf Bey'in e, YouTube videosuna yorum yapmamdı, daha doğrusu Uğur abinin. Siz de gördüğünüz her videoya yorum yapın, destek olun. Hem belki günlerden bir gün.
Neyse, akşam bana geçersin işte. <laughs> Bu arada antrenman arkadaşlar çok böyle işte e, drop set falan çok hakim değil yani. Daha son hareketli yapıyoruz. Daha çok böyle düz, ağır e, bir antrenman. Yani çok temel tek, teknik iş zaten sadece straight setler yaptık. Düz setler yaptık. Hiç öyle drop settir ya da e, başka teknikler kullanmadık.
Pardon.
Sadece son harekette kullandık.
Daha ben İzmit'e gideceğim. Ya, evet. Yolda var ya, bayılıp uyumazsam iyi.
Hadi.
Bravo Serkan.
Bravo Serkan. Çok iyi Serkan. Çok iyisin Serkan.
Tamam mıyız? Haydi.
Geriye gitmişsin ama sorun yok. Çok iyi. Aynen. Aynen önde. Ha? İşte bu.
Şu aynadaki büyük, aynada, aynada çok iyi duruyor.
Oh. Lat spread alabilir miyiz? Şu doluluğa bir bakın. Bu adam şu an.
Serkan'cığım ee, çok teşekkür ederim.
Ben asıl ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Gerçekten estağfurullah ne demek.
Uğur abime keza.
Güzel bir antrenman, mücadeleci bir insan çıktın. Bu mantaliteyle ilerlersen her türlü yaptığın her branşta bence başarılı olursun.
Ah, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun Serkan.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti?
On numaraydı, harikaydı. Ben normalde kızabilir belki bana şu an kendileri ama kol çalışmam. Hani çek, çekiş yaparım.
Ters, ya gerek yok, aynen gerek yok.
Sonuna bir hareket cila yaparım yani.
Tabii ya zaten çoğu kişiye gerek gerek bile olmuyor. Yani e, eğer kol geride değilse kol adalesi gerek olmuyor. Fakat benim e, haftalık ekstra bir kol gününe her zaman ihtiyacım oldu.
Yani bir yarışmacı olarak.
Genetik olarak geride. Ama senin baktığın üzere trisepslerin falan zaten eksik değil yani. <clears throat> Özellikle trisepsin. Ha, bundan sonra sen zaten bu ya bu mücadeleci kafayı bırakmazsan, yani o dibini görüyorsun, zorluyorsun.
Ya
Büyük ihtimalle her şey yol, rayına oturur. Zamana ihtiyacım var yani, sıkıntı yok.
İnşallah bakalım. E tabi bu arada hani e, böyle hani olayım hemen falan filan, yılların deneyimi yatıyor burada hani haliyle burada bir adanmışlık, dedication, hard work kesinlikle takdire şayan.
Teşekkür ederim. Çok çok sağ ol. Eyvallah. Sağ ol kanka. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Serkan'cığım çok teşekkür ederim. T R yüz altmış kırk dört.
İban mı?
<laughs>
Hemen bir üç aylık online eğitim aynı zamanda.
Ee, sağ olsunlar ama gerçekten.
Whoop Gym'den bir tişört, Gladio'dan supplement.
Vallahi mı?
Sen alacaksın, sen alacaksın oğlum, ne vallahısı.
Öyle olmaz, öyle olmaz.
Vallahi mıya döndü abi.
Ben ben burada misafirim. <laughs> Bu arada Uğur abime ayrıca e, Göktuğ Bey'e de teşekkür etmek istiyorum.
Ben de Alaf'a teşekkür ediyorum. Kırmadı bizi geldi.
Benimle birlikte güzel antrenman yaptı.
Sana teşekkür ediyorum. Ta o kadar yoldan kalktın geldin.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah. Ben gerçekten keyifli vakit geçireceğime inandığımdan geldim zaten ki yanılmamışım da, gayet güzel, keyifliydi.
Biz de çok eğlendik.
Muhabbeti olsun, antrenman olsun.
Muhabbetin olsun, çok tatlı insansın. Daha da zaten iletişim koparmayız.
Teşekkür ederim.
Seninle konuşuruz.
Koparır mıyız? Koparmayız bence.
Koparmayız, koparmayız. Zaten çoğu ortak şeyimiz çıktı.
Evet.
Çevremiz çıktı yani.
O zaman bir form analizi yapar mısın?
Hemen bir Serkan form analiz yapalım.
Evet. Çıkartalım üstümüzü.
Yok. Yapalım. <laughs>
Form analizi çok çıkarttırıyorsun.
Arkadaşlar şimdi Alaf bir form analizi yapacak.
Çamaşırımızı bir saklayalım önce.
Kendini düzelttikten sonra.
Sikken Blue mu be? <laughs>
Yok ya, normal kara... <laughs>
Yok lan Sikken Blue. Evet.
Ah. Nereye dönüyoruz? Işık altı mı?
Konuşayım mı abi?
Tabii ki.
Evet. Ee, Serkan, öncelikle sırttan başlayalım istersen.
Sırtım benim çok...
Bir dakika, sırttan önce göz, direkt dikkat e, dikkatimi çekti. Serkan'ın göğüs yapısı acayip gelişmiş. Büyük ihtimalle bu push-up'lardan falan.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben göğüslerimi hep ufak bulmuşumdur.
Yok bak şurası çok iyi. Şu kesim çok iyi. Yani bir de şey gibi.
Şınav falan yapıyorum da hani.
Şimdi bak kiminde dar oluyor, tamam mı? Dar oluyor. Sende o geniş görüntü var yani doldursan buralar büyür. Ya bağlanma noktası uzun en azından, öyle düşün. Yani kütle olmasa bile. Ya zaten şu an genel anlamda yani biraz mes alman, kütle alman gerekiyor ama bu en azından tabak gibi yani güzel.
Yani. Teşekkür ederim. Sonrasında omuzlarım ufak, evet.
Biraz omuzlara yüklenmemiz lazım. Omuzlar biraz eksik kalmış. Del deltoidler.
Özellikle yan omuz. Şu an şey yapıyorum. İtiş günün e, push pull legs yapıyorum ben ama push legs pull yapıyorum.
Niye?
Ee, push'ta ve legs'te şey yapıyorum. Lateral kasıyorum.
Ha olabilir.
Hani iki gün arka arkaya omuz çalışmış olmayayım diye araya bacak soktum.
Olabilir. Ha olabilir, olabilir. Ha push'ta ve pull'da lateral mi yapıyorsun?
Ee, aynen.
Ha güzel. Tamam, o mantıklı.
Öyle yanları doldurayım diye öyle.
Ama çok fazla abartma. O sefer iyileşemez.
Üçer set yapıyorum.
Güzel. Ama senin asıl arka omuzun da eksik herhalde.
Face pull falan da eksik etmem aslında ama sırta bakalım.
Sırta bir bakalım. Bir sık istersen.
Ben sırt, sana bir şey söyleyeyim mi? Sıkamıyorum, lanet girsin, sıkamıyorum sırtımı.
Sıkmaya çalış o zaman. Evet, trapezde. Bu da bunlar da bu arada şeyler.
Amuttan alıyor bunları da.
Amut, amut. Amut hand şu hand'den amut.
Handstand amut yani.
Türkçesi amut.
Aynen amut.
Amuttan. Amuttan burada Barış'ın da trapezleri bayağı iyi. Evet, arka omuz. Arka omuzun far bu arada ha, çok eksik değil yani.
Şu an sırtımı sıkabiliyor muyum bu arada? Ben göremiyorum ama.
Sıkı ya, sıkılıyor ya, sorun yok. <laughs>
<laughs> Mütevazılık konusunda <laughs> Göktuğ.
Lateral şu yan başlarda bir sıkıntım var ufak.
Evet, yanlarım ufak.
Bele bakalım.
Belim kalın diyor bana. Şahan diye bir arkadaşım var.
Biraz pelvisin, biraz pelvisin evet kalın.
Burada kendine selam olsun.
Pelvis kemiğin kalın. Ya herkes de Furkan Er genetiği olacak diye bir şey yok.
Yani abi o adam
Ama abs, abslerin arası falan var yani. Gelişmiş bir karın kası, abdominal şeye sahipsin.
Teşekkürler.
Evet.
Beni, beni şu an şımartıyorsunuz artık.
Serkancığım eğer bırakmazsan güzel şeyler olur.
Ben de buna inanaraktan.
Buradan izleyicilere ve bana bir söz ver. Seni iki sene sonra görelim.
Beni iki sene so iki sene çok ya.
Ama altı ay o zaman.
Altı aya kaç kilo alayım?
altı aylık paket yok ama sana özel yap.
Tamam mı?
<laughs> Tamam, altı ay sonra o zaman e, seni tekrardan bu sefer bu sefer benim kanalda göreceğiz.
üç üç alsak sekiz on kilo koyarım. sekiz on kilo koyacağım.
Serkan'ın inanılmaz değişimi diye başlık atacağım.
Söz veriyor musun?
Söz.
Bak söz aldım.
Ben de sizin backstage'inizi çekeceğim.
Tamam, söz abi.
Tamam.
Tamam,
altı ay sonra.
altı ay sonra.
anlaştık o zaman. altı ay sonra
Tamam.
Hangi aydayız?
şu an Şubat'tayız.
İkinci aydayız. altı koy.
Mart'ta, Mart'ta abi.
yedi, sekiz. Haziran. on beş Haziran diyelim mi?
Haziran mı oluyor? Tamam.
on beş yirmi Haziran arası.
Tamam, on beş Haziran.
Haziran'ın son haftası diyelim.
Bak. Bak aldım sözü, unutmam.
Tamam, on beş yirmi Haziran'da Serkan
Karlarım.
Haziran'ın son haftası.
Serkan'ın inanılmaz değişimi adlı
Yani
Arkadaşlar Haziran'ın son haftası Serkan'ın değişimini Haziran'ın son haftası bakacağız.
Süreyya Hanım gibi olacağım diye çok korkuyorum şu an.
Okey mi?
Anlaştık.
Alaf.
Ben de o zamana kadar.
neon, neon, neon yazılı bir başlık yapacağım sana. Thumbnail yapacağım.
Tamam. Anlaştık o zaman.
Net.
Ben de o zamana kadar bir sekiz on kilo koymayı hedefliyorum o zaman.
Yani on kilo temiz bekliyorum senden.
Fark etmez.
İstiyorsan yardımcı da oluruz. Yani <laughs> biraz karanlık mı?
Koçluk <laughs> Göktuğ <laughs> oralara giremem.
Yapma, yapma bunu. Yine girdin.
Oralara o, o mağaraya giremem ben maalesef. Şu an hayatı seviyorum.
Sıkıntı yok. İyi bakalım. Tamam, sözünü aldık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Süper.
İşte bakın e, bu arada çamur atmak gibi olacak ama hiç bacaklarımı falan sormuyor. <laughs> Üst vücutta bitiyor değil mi?
Ya şortla gelmişsin herhalde. Şortlu kategoride yarışacak diye düşündüm.
Bu arada o, ben bacak mı?
<laughs> Çalışıyor musun?
Bacak çalışırım ya. Bacak eksik etmem.
E bakalım, aç o zaman.
Serkan'ın bacakları gösterisi varmış.
Almam lazım bacak. <laughs>
Ama parça hakim. Yani bir e, lise yıllarında futbol oynamış birisi, bir bacak.
Lise yılında futbol oynadım. Lisede voleybol oynadım aslında. Liseden önce futbol oynadım.
Ve her branşı denedin yani. Çoğu branşı denedin.
İşte futbol, voleybol, ondan sonra fitness'a gireyim dedim.
Sonra dedin ki tak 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 takla da fena değil dedin.
Araya bir biraz jimnastik, taklama falan.
Takla attın.
Öyle takılıyorum şu an.
Çok iyi. İyi bakalım.
Tekrar ben biz teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Formalite için, antrenman için ayrı ayrı tekrardan
Umarım tavsiyeler sana faydalı olur.
olacaktır diye ümit ediyorum. İşin pirinden öğreniyorum. Kütle sanat.
O zaman kapatalım.
Evet.
Arkadaşlar çekim arası sohbetlerinde Alaf'la beraberdik. Serkan Daş'la beraberdik.
Evet.
Kendisi bir söz verdi. Haziran'ın son haftası Alaf'ın kanalı için bir çekim yapacak. Biz de orada olursak biz de bir backstage çekeriz. Ama önemli olan Serkan'ın ne kadar geliştiği ve büyüdüğü ve parçalı büyüdüğü.
Estağfurullah.
Parçalı büyümek önemli.
Bu arada şöyle bir şey var. Ben diyeti bozayım bozmayayım. Genelde hani şu bölgem yağsız oluyor benim.
Evet, o genetik benim de mesela ben yani hiç kapanmam orası, anladın mı?
Karnım kapanıyor hep benim. Karnım çok kapanıyor benim.
Üniversitede o bende de öyle. Benim mesela karnım böyle olur ama üstüm olabilir, genetik olarak olabilir.
Yani ben de böyle olabilir miyim bir gün? O mağaraya girersem. <laughs>
Tamam, iyi bakalım.
Her şey genetik değil mi?
Tamam o zaman.
Evet abi, genetik çok önemli.
Çok önemli, önemli tabii.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir başka konukta, bir başka söyleşide görüşene kadar Serkan gibi efendi adamlar tanışalım. Böyle güzel adamlarla tanışalım. Güzel antrenman yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hadi gel biraz da fotoğraf çekeyim. Bir saniye çekebilir miyiz burada fotoğraf? Bravo Serkan. Aşağı kalır yanın yok.
Serkan! Serdar!
üç, iki, bir, patlat. Devam. Evet.
Işık iyi mi bu arada abi?
Tamam. Kaç tane?
Abi bunlar, abi şu çok iyi, bu ne? Abi bunlar harbi çok iyi olmuş ama.